Arkadaşlar merhabalar. Kombinasyon kolay bir anlatım yapmıştım. Normal zaten standart olarak kombinasyon anlatımım A Y T ve T Y T oynatma listesinde var. Şimdi bir ara form böyle bir test. Kesinlikle zor değil. Böyle temelinizi sağlamlaştıracak, basit konu anlatımının üzerine işe yarayacak yorumlardan bahsedeceğim. Temel orta düzey sorular olacak arkadaşlar. Başlayalım. A eksi yedi, eksi beş, eksi üç, iki, bir, on bir, on üç, on yedi kümesinden seçilen üç sayının çarpımının negatif olduğu kaç farklı sonuç vardır? üç sayıyı çarptığımızda negatif olması için ya üçünün de negatif olması lazım ya da birinin negatif, ikisinin pozitif olması lazım. Haliyle kaç tane eksi var? bir, iki, üç. üç eksinin üçünü de alırız arkadaşlar, çarpımları eksi olur. Veya üç eksiden bir tane seçerim. Sonra arkadaşlar buradaki bakın iki, dört tane de ee, şeyden pozitiften iki tane seçerim. Haliyle altı çarpı üç on sekiz, bir daha on dokuz olur arkadaşlar. Selim ve Murat'ın da aralarında bulunduğu dokuz kişilik bir gruptan dört ve beş kişilik iki gezi grubu seçilecektir. Selim ile Murat aynı grupta olmak şartıyla bu gruplar kaç farklı şekilde seçilir? bir. Bunların ikisi de dördüncü grupta olsun. Şey dört kişilik grupta olsun. O zaman geriye kalan yedi kişiden bunların yanına iki kişi seçeriz. Haliyle kalan beş kişiyi de diğer gruba aktarırız. Artı bunlar beş kişilik grubun içinde olur. O zaman geriye kalan yedi kişiden üç kişi bunların yanına seçmiş olurum. Toplam dört kişi kaldı. dördünü de o dört kişilik gruba aktarmış olurum. İşte yedinin ikilisi yedi çarpı altı bölü ikiden yirmi bir. yedinin üçlüsü de yedi çarpı altı çarpı beş bölü altıdan otuz beş olacak. Böylece elli altı olur. Şu işlemleri formülü hani hatırlatayım bir. N faktöriyel bölü n eksi r faktöriyel çarpı r faktöriyeldir ya. Burada artık bu işlem kısmını size bırakıyorum. Artık orada nasıl basitçe yaparsanız. Ben kendim şöyle yaptığımı söylemiştim. yedinin üçlüsü mü? üç kere aç, aşağıya üç faktöriyel yaz. Böyle arkadaşlar. Ama kendiniz sıra, standart bu ezber yöntemle de yapabilirsiniz. iki erkek ve beş kız erkeklerin arasına iki kız gelmek şartıyla kaç farklı şekilde yan yana oturabilir? Şimdi erkeklerin arasına e, ne seçeceğiz? iki kız değil mi? O zaman arkadaşlar bakın şimdi. iki tane kız buraya seçeceğiz. Toplam kaç kız var? üç kız var. üç kız da böyle. O zaman bunlar paket halinde bir grup. Çünkü iki erkek arasına iki kız. Dolayısıyla beş kızdan iki kız seçerim. Tamam mı? Önce seçim yaparız, sonra sıralama yaparız.
beş kızdan iki kızı buraya seçtik. Çarpı. Şimdi yerleştirme kısmına geldik. bir, iki, üç kız. Bir pakette bunlar toplam dört kişi. Ne oldu bakın? dört tane insan gibi oldu. Neden? Bunları bir kişi sayıyoruz. O yüzden yer değiştirmeleri dört faktöriyel. Bu arada erkekler kendi aralarında yer değiştirebilir. iki faktöriyel. Buraya seçtiğim iki kız da kendi arasında yer değiştirebilir. iki faktöriyel arkadaşlar. Bunu da göz önünde bulundurmamız lazım. on çarpı yirmi dört çarpı dörtten doksan altı çarpı on dokuz yüz altmış oldu sorunun cevabı. Bakın ben soruları kesinlikle zor falan seçmedim ha, onu söyleyeyim. Ama kombinasyon permütasyon biraz böyle ters bir konudur arkadaşlar. Sıkıntı yaratabilir. O yüzden basitten gidip gerçekten sıra sıra böyle dinleyerek, özellikle soru tiplerini görerek bence bir şeyler, bir yorum oturtmanız gerekiyor. Mümkün olduğunca basitten giderek çok fazla soru çözün arkadaşlar. Çünkü bu konu gerçekten yani yorumlarıyla insanı şaşırtıyor. on kişi iki, üç ve beş kişilik üç odaya yerleştirilecektir. Belli üç kişi farklı odalarda kalmak koşulu ile bu yerleştirme kaç farklı şekilde yapılabilir? Belli üç kişi dediği arkadaşlar Ali, Veli, Fatma gibi olsun, tamam mı? Bunlar üç kişi belli, sen sadece isimlerini bilmiyorsun. İsimler önemli değil ama o kişiler belli. Dolayısıyla arkadaşlar bunları üç tane odaya atacağım. O zaman ne yaparım? Oda bir, oda iki, oda üç bir önce diyelim. Bakın şimdi. Burada neyi söyleyeceğiz? Bir kere arkadaşlar bu üç kişi belli. A, B, C insanları olsun. A, B, C insanları üç odaya kaç farklı şekilde yerleşir? üç faktöriyel. Bunu önce atlamayacağız. Neden? üç kişinin üç farklı koltuğa yerleşmesi gibi. Çarpı geriye şimdi kaç insan kaldı arkadaşlar? yedi insan kaldı. yedi insandan birini bir kişilik odaya, kalan altı insandan ikisini üç kişilik odaya, çünkü bu iki kişilik odadan bir tane doldu. Burada da bir tane doldu. Burada da bir tane doldu. O yüzden birer tane doldu. Birinde bir kaldı, birinde iki kaldı, birinde de dört kaldı. Gerçekten kalan dört kişi de bakın buraya yerleşir. üç faktöriyel altı. yedinin birlisi yedi. altının ikilisi on beş. Dolayısıyla cevap arkadaşlar altı yüz otuz oldu. İşin içine bakın hem böyle permütasyon hem kombinasyon girebiliyor. on kişi beşerli iki gruba kaç farklı şekilde ayrılabilir? Konu anlatımında da bahsettim. Özellikle arkadaşlar ayrıca videoda çektim T Y T A Y T oynatma listesinde bu dağılım soruları şeklinde. Çok önemli bir durum. Biz on kişiyi beşerli iki gruba ayırdığımızda grup ismi yoksa, herhangi bir yere gitmeyeceklerse, sadece gruba ayırıyorsak arkadaşlar iki faktöriyele böleceğiz. Aynı sayıda eleman olan grup sayısı kadar aşağıya faktöriyel yazacaksınız. Neden? Neden böyle peki arkadaşlar? Çünkü bir basit örnek göstermek istiyorum size. Hatırlatayım çünkü konu anlatımını çok ayrıntılı yaptım, derinlerine girmeyeceğim. İsim yoksa A, B, C, D diye iki tane ayrı gruba ayırmakla C, D, A, B diye iki tane ayrı gruba ayırmak arasında fark yoktur. A, B yine burada birlikte, A, B yine burada birlikte. Sadece sanki şey gibi oluyor. Burada odanın sol üst tarafındalar, sol tarafındalar pardon. Burada da odanın sağ tarafındalar ama bunlar birbirinden ayrılmadı. Ya grup ismi olacak ya da bunlar farklı yere gidecek. O zaman arkadaşlar yaptığımız yöntemi de zaten söylüyorum. Eğer bu kısımda eksiğiniz varsa e, kesinlikle kombinasyonda anlattığım o kısma gitmenizi tavsiye ederim. Zaten hem uzaktan eğitime destek de hem de arkadaşlar A Y T oynatma listesinde var. Şimdi altıncı soruda altı erkek öğrenci ile beş kız öğrenci arasından iki kişilik bir ekip oluşturulacaktır. Ekipte en az bir erkek olması istendiğine göre kaç farklı ekip oluşturulabilir? Şimdi e, burada arkadaşlar iki kişilik ekip oluşturacaksak o zaman birincisi derim ki bir tane erkek oluştur alayım, kızlardan da bir tane alayım. Artı sadece erkek alayım. Böylece en az bir erkek olur. otuz artı on beşten cevap kırk beş oldu arkadaşlar. D şıkkı. altı kız ve üç erkek öğrenci arasından üç kız ve iki erkekten oluşan bir ekip oluşturulacaktır. Bunların arasında bulunan Ayşe ile Mehmet ekipte olsunlar veya olmasınlar, birlikte olmak istiyorlarsa bu ekip kaç farklı şekilde oluşturulur? Bakalım. Şimdi Ayşe ve Mehmet'i arkadaşlar bir beş kişilik ekibin içine alacağız. Birincisi bu ekipte olabilirler. Yani Ayşe ve Mehmet olacak. üç kız iki erkek olması lazım. Bir tane kız aldık, iki kız kaldı. Bir tane erkek aldık, bir tane erkek elimizde hakkımız kaldı. O zaman kalan beş kızdan iki tane seçerim. Kalan iki, iki erkekten de bir tane seçerim. Böylece üç kız iki erkek oluşur. Bu birinci durum. Artı Ayşe ile Mehmet ekipte olmasınlar. O zaman kalan yedi kişiden e, ne yapacağız arkadaşlar? üç kişi seçeceğiz. Yani kaç kız kaldı? beş kız. beş kızdan üç tane seçeceğim. Çünkü artık almıyorum Ayşe'yi. Yine iki erkekten de ikisini alacağım. Çünkü Mehmet'i almıyorum. Böylece on çarpı iki yirmi. Burası da on, toplamda otuz tane durum oldu arkadaşlar. Bakın bu şekilde seçimlerimizi yapıyoruz. Ekstra özel bir durum yok. Biraz soru tiplerini görmüş oluyorsunuz böylece. Aralarında Eda ile Gül'ün de bulunduğu sekiz kişilik bir gruptan üç kişi A şehrine, kalan beş kişi B şehrine gidecektir. Eda ile Gül aynı şehre gitmemek koşulu ile gruplar kaç farklı şekilde oluşturulur? O zaman e, Eda'yı arkadaşlar A şehrine gönderirim.
Eda A şehrine gitsin. Şey de neydi o çocuğun diğerinin adı? Gül de B şehrine gitsin. O zaman artık bunun yanına kalan altı kişiden ikisini atarım. Sonra dört kişinin dördünü de buraya atarım. Artı ne söyleriz bundan sonra? Yine aynı şekilde bu sefer Eda A'da değil de B'de olur. E, Gül de B'de değil de A'da olur. Yani aynı durumdan bir tane daha aslında. Altının ikilisi, dördün dörtlüsü. Bu sefer e, B'ye Eda gidecek. A'ya da Gül gidecek arkadaşlar. Toplamda otuz tane durum olmuş oldu. Baştan burada şunu da diyebilirdiniz. Eda'nın yanına iki kişi seç. Gül'ün yanına işte dört kişi seçtim orada. Zaten aynı durum tersinden de geçerlidir deyip iki ile de çarpabilirdik. Problem yok. Evet, basit ama güzel bir soru. Bir kere de sınavda soruldu. Kümesin elemanları ile A B C biçiminde üç basamaklı sayılar yazılacaktır. Kaç tane A B C sayısı vardır? Bakın arkadaşlar, burada şuna dikkat etmeniz lazım. Sana yer değiştirme hakkı tanımıyor. O yüzden bu soru permütasyon sorusu değil. Ne biliyor musunuz? Kombinasyon. Ben bunu şöyle düşünüyorum. Böyle bir makine olsun. bir, üç, beş, altı, yedi, sekiz içinde var. Bu makineden rastgele üç sayı düşse. Örnek üç, bir, sekiz. E arkadaşlar bu zaten otomatik olarak yüz otuz sekiz diye sıralanır. Ve bu sayı gerçekten küçükten büyüğe sıralandı. Başka türlü sıralanma hakkı var mı? Yok. Yer değiştirme hakkı var mı? Yok. O zaman arkadaşlar bitti. Bu yüzden ne yapacağız biliyor musunuz? Burada direkt bodoslama altı sayıdan üç tane seçeceğiz. Bu yüzden cevabımız yirmi olacak. Olay budur. Ee, gerçekten de sıralama hakkım yok. Seçtiğim an otomatik kendiliğinden diziliyor. B T A doksan dereceden küçükmüş arkadaşlar. Tamam. Aşağıdaki şekilde başlangıç noktası aynı bir T noktası olan ve herhangi ikisi doğrusal olmayan beş tane ışın veriliyor. Bu ışınlardan kış köşesi T olan kaç farklı dar açı oluşturulur? Ne yapacağız? Aslında istediğim iki tane doğruyu seçeyim. Zaten doksandan küçük olduğu için dar açı oluşur. beş, bundan iki tane seçeceğim. Cevabımız on. Örnek, bunu seçtim, bunu seçtim. Gerçekten zaten tüm açı doksandan küçük olduğu için bunlar ayrı ayrı doksandan küçük olur. Şimdi gelelim buraya. Bir öğrencinin girdiği sınavda başarılı olabilmesi için sorulan on sorudan en az altısını yapması gerekmektedir. Öğrenci ilk iki sorunun çözümünü yapamıyor. Bu öğrenci sınavda başarılı olduğuna göre doğru cevapları kaç farklı şekilde yapmış olabilir? Şimdi en az altı tanesini yaptığına göre geri kalan sekiz sorudan arkadaşlar altı tanesini yapmış olabilir.
Veya geri kalan sekiz sorunun yedisini yapmış olabilir. Veya geri kalan sekiz sorunun sekizini de yapmış olabilir. Neden? En az altı tanesini yapmak zorunda. E bu zaten başarılı olduğuna göre altı, yedi veya sekiz tane doğrusu vardır. sekizin altılısı sekizin ikilisine eşittir. sekiz çarpı yedi bölü ikiden yirmi sekiz. sekizin yedilisi sekizdir. sekizin sekizlisi de birdir. Böylece cevabımız otuz yedi olur. Köşeleri şekildeki dokuz noktadan herhangi üçü üzerinde olan ve yalnızca bir köşesi çember üzerinde olan en çok kaç üçgen çizilebilir denmiş. Şimdi burada üçgen çizmek için arkadaşlar bir köşesi çember üzerinde olacaksa haliyle ne diyeceğiz? bir, iki, üç, dört, beş. beş tane nokta var. Bu beş noktadan bir tane seçerim. Haliyle beş noktadan bir tanesini seçtikten sonra bir, iki, üç, dört taneden de iki tane seçerim. Böylece temsil olarak göstereyim bakın. Böyle bir üçgen oluşturulur. beş çarpı altıdan da otuz tane üçgen varmış B şıkkı. Burada bu şıkları söylemek de soru çözümünden kalma bir alışkanlık oldu. Yoksa şıkları söyleyeceğim diye bir kural yok arkadaşlar. Cevap nasıl olsa duruyor orada. Köşeleri yandaki dikdörtgen üzerinde sekiz noktadan A, B, C, D, E, F, G, H olan kaç üçgen oluşturulabilir? Şimdi buradan arkadaşlar üç tane nokta seçeriz normalde. sekizin üçlüsü. Ancak şuradaki dört noktadan üçgen geçmez ki. dördün üçlüsü gider. Buradaki üç noktadan üçgen geçmez. üçün üçlüsü gider. Buradaki üç noktadan üçgen geçmez. üçün üçlüsü gider. Böylece sekiz çarpı yedi çarpı altı bölü altı eksi dört eksi bir eksi bir haliyle cevabımız elli oldu arkadaşlar. Bu da kolay bir soru aslında. Kombinasyondan tabii hani zannetmeyin ki bu kadar soru. Ben normalde çok ayrıntılı anlattım zaten. Ee, tekrar soruları da sonra çözeceğim. Bunlar biraz böyle e, hazırlık soruları kombinasyona. Biraz daha böyle yorumunuzu hafiften geliştirme soruları. Yoksa tabii ki bu kadarcık olduğunu iddia etmiyorum kombinasyonun. Şimdi yandaki şekilde kaç farklı üçgen vardır demiş. Bu doğrular arkadaşlar e, gördüğünüz gibi e, böyle alakasız doğrular. Paralel değiller, doğrusal değiller. Kaç tane doğru var burada? bir, iki, üç, dört, beş. O zaman arkadaşlar beş doğrudan üç tane şey beşin üçlüsü kadar üçgen geçer. Bu şekilde bakın. Yoksa tek tek tabii ki saymayacağım. Normal bildiğiniz burada kombinasyon yorumu yapmış olacağım. Tamam mı? Olayımız bu. Gelelim şimdi on beşinci soruya. D bir doğrusu üzerinde üç nokta, D iki doğrusu üzerinde dört nokta verilmiştir. Bu yedi noktanın herhangi dördü ile kaç farklı dörtgen çizilebilir? Dörtgen oluşturmak için arkadaşlar ne söyleyeceğiz? Soldaki doğrulardan, noktalardan iki tane seçerim. Sağdaki noktalardan da üç tane varmış burada, pardon. Sağdaki noktalardan da arkadaşlar iki tane seçerim. Böylece dörtgen oluşur. Bak, temsili olarak söylüyorum. Bu böyle bir dörtgendir, gördünüz mü? Ya da buradan gittin yanlışlıkla bir aldın mesela. Buradan da üç tane aldım. Buradan bak ne oluşuyor o zaman? Üçgen oluşuyor. O yüzden iki tane soldan, iki tane sağdan oluşturacağız. Haliyle üçün ikilisi üç, dördün ikilisi altı. Toplam on sekiz tane dörtgen oluşturduk. Gayet basit, bizi zorlamayacak temel düzey sorular çözdüm. Ee, üzerine zaten normal e, olasılığa da inşallah bir aksilik olmazsa bakmaya çalışacağım arkadaşlar. Vaktim olursa onları da çözerim. Böylece basit kısımları da halletmiş oluruz. Sonra zaten bence tamamen diğer o üst düzeylere bir şekilde geçmelisiniz. Ama okula gidiyorsanız okuldaki yazılılarda çok zor sormuyorlar. Eğer zor bir Anadolu Lisesi veya Fen Lisesi değilse bunlar da yeterli olacaktır. İyi çalışmalar arkadaşlar. Görüşmek üzere.